Denetimle görevli arkadaşlarımızla beraber malumlarınız olduğu üzere bugün tüm yurtta koronavirüs tedbirlerinin yerinde uygulanıp uygulanmadığını bizzat görmek amacıyla sahadayız. İçişleri Bakanlığı olarak valiliklerimizle, kaymakamlıklarımızla oluşturduğumuz denetim ekipleriyle beraber tüm alanlarda berberler, alışveriş merkezleri, pazarlar, oteller, restoranlar, kafeler her alanda bu koronavirüs tedbirleriyle ilgili alınan tedbirlere ne kadar riayet edilip edilmediği konusunda sahaya çıktık. Amacımız tamamen rehberlik etmek, bu konuda vatandaşlarımızı bilgilendirmek ve bu konudaki algıyı biraz daha üst seviyeye çıkarmak. Çünkü sizlerin de takip ettiği gibi özellikle Avrupa'da, Amerika'da, diğer dış dünyada vaka sayıları artmaya başladı. Bunların etkisi bize de mutlaka gelecektir. Biz aldığımız ve alacağımız tedbirlerle inşallah bunu en alt seviyeye indirip sıfırlama gayreti içerisindeyiz. Bütün ekiplerimizle beraber sahadayız. Bugün 275 ekip ve 3150 personelle Sakarya'da bu denetimler gerçekleştiriliyor. Normalde her gün denetim var. Her hafta mutlaka bir iş yerine gidiliyor. Her ay bu denetimler istatistiki bir şekilde yapılıyor. Ama bugüne özel bir algı oluşturmak, dikkat çekmek istedik bu konuya. Amacımız tamamen vatandaşımızın bu konudaki bilinç oranını artırmak. Maske diyoruz. Maskesiz dolaşma kesinlikle olmamalı diyoruz. Mesafe kurallarına mutlaka riayet edilmeli diyoruz. Temizlik, hijyen kurallarına da dikkat edersek biz bu işi başarabiliriz diye ümit ediyoruz. Sakarya ilimizde bu alınan tedbirlere riayet en üst düzeyde olduğunu gördük. Birlikte müşahede ettik. Aldığımız bu tedbirlerde de rakamlara yansıyor. Sakarya ilimiz daha önceki günlerde rakamsal olarak daha üst düzeylerdeyken vaka sayıları şu anda tamamen aşağıya inmiş durumda. Bunu koruyup en alta sıfırlama gayreti içerisindeyiz. Biz riayet eden bütün vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz huzurlarınızda. Ve bu tedbirleri en üst düzeyde uygulamaya sizler vasıtasıyla bütün vatandaşlarımızı davet ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.